Güneşin ev konumu kişiliğimizi geliştiren deneyimlerin hangi hayat alanında ortaya çıktığını gösterir. Güneşin bulunduğu evin konularında daha güvenli hareket edip kendimizi iyi ifade edebiliriz. on ikinci evde bulunan bir güneş balık burcu özelliklerini yansıtabilir. Burada kişi bilinçli aklının isteklerini ve kendi iradesini bırakmayı öğreneceği bazı deneyimlerle karşılaşır. Kişi kendini dış dünyada ifade etmekte bazen zorlanabilir. Ego ve ifade yeteneği gizli kalabilir. Gruplara liderlik etmektense biraz daha gizli, perde arkasında çalışmak isteyebilir. Yalnız kalmayı sever. Ama bu çok fazla yalnızlık anlamına da gelebilir. Kendisini öne çıkartmayı sevmez. Yardım faaliyetleri, dernekler bu kişinin ilgisini çeker. Genel olarak biraz kendine acıma eğilimi vardır. Sezgileri ve hisleri çok güçlüdür. Sanatsal yetenekleri de yüksek olabilir. Eğer güneşin zayıf bir yerleşimi ve sert açıları varsa burada kişi kendine düşman ve zarar veren hale de gelebilir.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz